Şimdi arkadaşlar, e, Murat arkadaşımız çizmiş olduğumuz parçanın tezgahın başında uygulamalı olarak programını yapacak, takımlarını sıfırlayacak ve sonra bu programı çalıştıracağız. Evet hocam, şimdi sıra sizde. Nasıl program yazmaya başlıyoruz?
Tamam. Öncelikle e, işleyim, işleyecek olduğumuz resme bakıyoruz. Ve bunun e, bunu hangi takımlarla işleyeceğimize karar veriyoruz. Ardından e, parçamızı aynaya bağladıktan sonra tezgahımızın başına gelip bir parçanın alnından sıfır alacağım. Worksheet sıfırı. Benim her zaman sıfır aldığım takım altı numaralı takım. O yüzden tezgahı M D I konumunu alıyorum. Buraya T sıfır altı sıfır altı yazıyorum. Yap, insert yaptıktan sonra start tuşuna basıyorum.
Yani şimdi biz e, parça sıfırlayacağız değil mi?
Evet, şu anda ilk önce parça sıfırını alacağım.
Parça sıfırı alırken, yani parça sıfırı alacak olduğumuz takımımızı M D I'den tanıtmamız gerekiyor. Buradan bunu anlıyorum.
Evet.
Doğru mu?
Evet, buradan bunu anlıyoruz. Doğru.
Tamam. Peki. Şimdi ne yapacağız? Takımı parçaya değdirip sıfır alacağız.
Evet.
Tamam.
Şu şekilde geliyoruz. Biraz daha yavaş alalım. Sen şunu tut. Geldik. Şu şekilde X konumunu alıyoruz. Ve devir veriyoruz.
Aynaya bir miktar devir verdik.
Evet. Devir verdikten sonra Z alıyoruz.
Şu an burada şu an burada el konumundasın.
Parçanın alnına.
El konumu konumunda parçaya dokundun.
Evet. Evet.
Evet.
Parçaya dokunduktan sonra parçanın önüne bir temizlik vereceğim önce.
Tamam. Havalı temizleme yapıyoruz.
Evet. Jog'u alıyorum. Şuradan da ayarlıyorum.
Jog konumuna aldın tezgahı ve şuradan da X eksiye basarak, değil mi?
Evet. Evet. İlk önce ben öncelikle X artıya basarım ki hani yanlış bir hareket olmasın diye.
He.
Giderse, hızlı bir şekilde giderse yukarıya gitsin.
Boşa gitsin diye.
Boşa gitsin. Aşağıya gelmesin. Ee, elmas falan kırılmasın diye. Ardından hatta şöyle kapatalım. Talaş gelmesin.
İş güvenliğimizi aldık önce.
Evet. X eksiye basıyoruz şu şekilde.
X eksiye bastık.
Bastığımızda tezgah jog konumunda gelme, kesmeye başlıyor.
Tezgah jog konumunda, evet, eşit bir aralıklarla parçadan talaş alıyor.
Aynı şekilde burada hemen offset'e giriyorum. Tekrar göstereyim.
Offset'e geldin.
Offset'e giriyorum. Buradan şu ok işaretine basıyorum. Bir daha basıyorum. Worksheet'i buluyorum burada.
Evet.
Şu kısma sıfır nokta input yapıyorum.
Burası neresi? Hangi kısım burası? Ee, Worksheet'te measure, measure metodu kısım değil mi?
Burası worksheet kısmı. Evet.
Yani şu şu taraf değil.
Measurement yazıyor. O taraf değil.
Şu şuradan Z'i buradan Z'i sıfırlamış olduk.
Bu tarafa. Evet, sıfır nokta input diyorum.
Part
Her zaman e, posa bakarım. A, e, şu değere sıfır mı diye.
hmm.
Emin olduktan sonra tezgah şu şekilde
Kontrol ederiz yani.
Emniyetli bir konum aldıktan sonra durdururum.
Tamam. Şu anda biz ne yaptık? Parçanın Z sıfırını aldık.
Evet.
Tamam.
Z sıfırını aldık. Şimdi işleyeceğim, işleyecek olduğumuz takımın acaba Z sıfırı doğru mu veya X sıfırı doğru mu? Onu da göstereyim. İşleyecek olduğum takım sekiz numaralı takım. Tekrar tezgaha M D I modunu alıyorum. T sıfır sekiz sıfır sekiz yapıyorum. Ve start'a basıyorum. sekiz numaralı takım bu şekilde gelmiş oluyor. İsterseniz tekrar göstereyim.
Tamam. Taretin ağzına geldi sekiz numara takım.
Evet.
Tamam.
Sonra güvenli bir şekilde parçanın önüne yaklaşıyorum. Buradan yine el çarkını alıyorum dediğiniz gibi.
Tamam. Handle yani el çarkına geldik.
Evet, handle alıyorum yani. Şu şekilde geliyorum. Şöyle göstereyim isterseniz.
Buradan bakıyoruz. Hemen hemen tam parçanın alnına değdi.
Evet yani.
Tamam. Sonra
Biraz daha aşağıdan şöyle değil mi? Evet. Buradan offset kısmına giriyorum. Offset tuşuna bastıktan sonra bir viewer var, bir geometri var. Ben geometriye giriyorum. sekiz numarayı buluyorum ve Z konumuna geliyorum. Bu şekilde. Buraya Z sıfır nokta measure yapıyorum.
evet, çok bir şey değişmedi.
Evet, bir şey değişmedi yani.
yüzde ikilik bir şey değişti.
Sonuç olarak takımımız sıfırlı olduğu için.
Evet. Takımımızın yani parça sıfırımız doğruymuş.
Evet. Bizim X, X sıfırı da keza aynı şekilde almak için yine bir devir vererek normal şartlarda bunu sıfırlamak için bir temizlik verip mikrometre veya kumpas yardımıyla ölçüp ondan sonra sıfır almamız lazım.
Şu an parçanın X'ini sıfır. Hı hı.
Bizim takımımız sıfırlı olduğu için biz yani yine de bir gösterme amaçlı yapacağız.
Hı hı.
Bu şekilde değiyorum parçaya.
Tamam. Parçanın üstüne değdik.
Bak.
Orayı bir miktar tornaladık ve çapının elli olduğunu varsayıyoruz.
Evet, aynen öyle. Buradan tekrar offset sayfasına girip yine e, sekiz numaralı takıma gelip X konumuna geliyorum yalnız. X e, demiştik. X elli nokta dört yazıyorum ve measure'a basıyorum.
Yani çapımızı X elli nokta dörtte sıfırlamış olduk takım çapını.
Aynı. Evet, hem bu şekilde bu şekilde hem Z sıfırı hem de X sıfırını almış bulunmaktayız şu anda.
Tamam. Şimdi şu anda biz takımımızın e, hem boyunu sıfırladık hem de çapını sıfırladık, değil mi?
Evet.
Şimdi program yazmaya mı geçeceğiz?
Evet, program yazmaya geçebiliriz şu anda.
Peki. O da o zaman bir sonraki videomuzda.